Balıkesir T V, Sev Radyo, Balıkesir Haber Ajansı izleyicileri, yanımızda e, İYİ Parti Büyükşehir Belediye Meclis Grup Sözcüsü Özgür Çelebioğlu var. Özgür Bey bugün grubu adına bir e, önerge verdi. Bakalım içeriğini öğrenelim. Özgür Bey, e,
E, grubumuz adına Metin Bey verdi, grup başkanımız. Tabii biz de destekledik. E, önergemiz şuydu. Bir önceki meclis oturumunda Metin Özpınar Bey'in, bizim grup başkanımızın gündeme getirdiği, e, halkımız şöyle bilecek, Kurtdereli heykelinin hemen yanında bir bebek emzirme reyonu gibi.
evet, bir tane de toplu taşımanın orada var.
Tabii yani birkaç yerde var. İlimiz dahilinde yirmi tane bildiğim kadarıyla ilçelerle.
on altı, on altı.
on altı mı? Tam rakam olarak. E, doğrudur.
Biz haberini yaptık onu.
E, siz daha iyi takip ediyorsunuz konuyu. Bu konuda bizim ciddi bir rahatsızlığımız var. Çünkü Kanser Derneği diye, Türk Kanser Derneği diye bir masumane bir şekilde başlamış bir proje ama e, bir tane firma e, buraları Avrupa Birliği fonlarından edinmiş bu kabinleri yerleştirmiş. İns-, e, görünürde çok masumane bir şey. İnsanlar işte e, emzikli kadınlar götürüp orada bebeklerini emziriyor, adlarını değiştiriyor şehrin merkezi yerlerinde.
Aslında güzel bir proje.
Çok güzel bir proje bakarsınız ama ben burada bir art niyet seziyorum. Ben, ben derken grubumuz olarak bunu e, çözdük. Daha önce Trabzon'da da benzer olay olmuş.
Sanırım ben ona gelecektim. Ee, Türkiye'nin birçok AK Partili belediyelerinde bu uygulama yapılmış. Bizde de iki bin on beşte yapılmış. Zekai Kafaoğlu döneminde.
Evet.
Ee, onları da onları da işleten, onları da çeviren aynı şirket sanırım.
Aynı, aynı şirketmiş. E, bunu da öğrenmiş olduk. Sizin haberiniz de buna büyük bir vesile oldu. E, tabii bu ciddi bir rahatsızlık. Rahatsızlık derken şöyle, e, bu kabinin dört tarafında dört adet reklam billboardu, e, panası ve iki tane bankamatik var.
Evet, biz çekim yaptık.
E, şehrin merkezi yerinde olduğu için ciddi bir gelir kaynağı ve bunun çok cüzi bir miktarının Kanser Derneği'ne gittiğini öğrenmiş olduk. Tabii burada bir rant oluşmuş. E, bu rant, e, bu onu oraya belediye de koyabilirdi. Hani o firmaya gitmesine gerek yok bu rantın. Orada yer, değerli olan şey aslında yer, alan.
Evet.
Oradaki ortam satın alınan şey.
Önceden orada büfe vardı, büfeyi kaldırdılar, bunu koydu.
Yani çok büyük bir rant alanı e, bu işe terk edilmiş. Dolayısıyla Kanser Derneği adına yine yapılabilir bu ama bunu Büyükşehir Belediyesi nezdinde yapılıp bu paranın Büyükşehirimizde kalması sağlanabilir. Zaten bugün sevindirici bir gelişme oldu. Aynı konuda e, AK Partili meclis üyeleri e, hem de etkili meclis üyeleri Yasin Sagay başta olmak üzere bir önerge verdiler.
Evet. Yasin Sagay, belediye başkan vekili.
Nerelerde olduğu, kimlerin kazandığı, ne kadar para kazanıldığı, yani olayın
Ama bu geçen hafta sizin, geçen mecliste sizin ön aldığınızda
tabii yani e, bizim ön aldığımız bir konuda onların da bizi destekler vaziyette bunu araştırması e, bilmiyorum artık güzel bir şey.
güzel bir konu.
Yani inşallah e, bu konu çözülür ve bu birilerinin cebine gidecek para Balıkesirli'nin cebinde, özellikle büyük şehrimizin ihtiyacı olanların e, şeyinde kullanılabilir veya direkt derneklere, Kızılay gibi, işte Kanser Derneği gibi, LÖSEV gibi bu derneklere bu paralar aktarılabilir. Aracı kullanmaya gerek yok.
Dernek demişken bir de derneklerle ilgili bir, dernek ve vakıflarla ilgili bir önergeniz vardı.
E, o konuyu da sanırım e, Serkan Mehmet Ertan.
Evet, e, sev evet e, sevgili arkadaşım Serkan Mehmet Ertan bu konuyu dile getirdi.
İsterseniz Serkan Bey sizi de alalım böyle.
Serkan Bey de burada. E, Serkan Bey belediyenin tahsis ettiği şeyleri soru tabii siz sorabilirsiniz kendisine.
Evet. Serkan Bey, e, siz de bugün bir önerge verdiniz. Dernek vakıflarla ilgili ne kadar ne verilmiştir şeklinde. Bunu bize açıklar mısınız izleyicilerimize?
Bugün verdiğimiz önergeyle daha önceden de bu konuda ne kadar haklı olduğumuzu görmüş olduk. Bu tarz konular var mı diye bu konular hakkında da bilgi edinmek için verdim bu önergeyi. Daha önceden de hani bu şekilde dernek ve vakıfları kullanarak bu şekilde e, projelerle bir takım insanlara haksız kazançlar elde ettiler mi diye bunu bir sorgulamak amacıyla. Eğer böyle bir şey varsa bunları da çözüme oluşturalım, e, ulaştırmak için gerekeni yapacağız.
Peki ben sizlere teşekkür ediyorum. E, bu arada gündemimiz de sizin kongreniz.
Evet.
Pazar günü bir kongre yapılıyor İYİ Parti'de. E, söylemek istediğiniz bir şey var mı bu konuda?
Mevcut e, il başkanımız aday olmadığını deklar etti. Beraber yönetiminde yer almıştık. Kurucu il başkanımızdı. E, kendisine hizmetler için teşekkür ediyoruz. Birbirinden değerli iki adayımız var. İkisi de bizim
Bugün de sosyal medyada çok güzel bir fotoğraf attım.
evet e, il başkanımızın başkanlığına toplanmışlar.
Evet, aynen.
Birlikte e, fikir alışverişinde bulunmuşlar.
Bir birlik mesajı var.
Çok güzel. E, bizim partimizde kavga, kargaşa vesaire bekleyenler avucunu yalar. Ben sadece bunu söylemek istiyorum. Özlem Başkanlığı olsa, Hakan Başkanlığı olsa bizim değerli, kıymetli arkadaşlarımızdır. İl başkanlığı bizim il başkanımız olacak. Diğeri de onun yanında ekiple beraber çalışmalarına devam edecektir. Haklı olan delegeni tercih ettiği kazansın.
Peki Serkan Bey siz?
Biz iyiler olarak e, bu yola başladığımız günden itibaren e, hep beraber büyüyerek, büyüyerek devam ettik. Kongremiz sonucunda da kaybedeni olmayan ama kazananı herkes olan bir seçime gireceğiz. E, ben iki başkan adayımıza da buradan başarılar diliyorum sizin nezdinizde. Hayırlı olsun, Balıkesir iyi olsun, Türkiye iyi olsun, dünya iyi olsun diyelim. Teşekkür ederim.
Söz gelmişken e, bir şey de belirtmek istiyorum.
Buyurun.
Çünkü e, parti ilk kurulduğundan beri parti değil. Balıkesir Yönetimimiz, İl Başkan Yardımcısı. Siz de çok iyi biliyorsunuz Levent Bey.
Evet biliyorum.
Ya bize seçimlerde zillet dediler, illet dediler, FETÖ'yle birlikte olmakla suçladılar. Ama bugün görüyorum ki Sayın Sayın
Tescillendiniz.
Evet.
Cumhurbaşkanımız bile bizim yerli ve yerli ve milli olduğumuzu söyledi.
En yüksek makam tescilledi sizi.
Bu bizim için bir tabii gurur kaynağı. Yani gurur kaynağı derken olduğumuz şeyi bize itiraf etti. Yani demek ki biz illet, zillet değilmişiz. Bize seçimlerde illet, zillet değil, hakaret eden insanlara hakkımı helal etmiyorum. Bu lafım da burada kalsın.
Peki. Teşekkür ediyoruz.